Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geri döndüm. Geri dönmedim. Yarın tekrar yola çıkacağız. Ge- geri, tekrar birkaç gün, beş gün falan kalacağız orada. Yani önceki tatilim kayak tatili, şimdi normal tatilde. Yani böyle anneannem, babaannemi görmeye gidiyorum. En son videolarıma baktım. Bu üç, bu altıyı yapmışım. Bunları falan yapmışım. Şimdi neydi? Nani ile başlayalım. Abone sayımız gittikçe artıyor. Ares Nani. Çok güzel olmuş. Çok güzel bir kostüm. Atışlarını da ben biliyorum. onda on. Retro Nani. Bu da güzel olmuş. beş veriyorum. Bu ikisine de güzel oldu. Bak, bu biraz daha güzel. dört. Bu bir. Sally Nani güzel bir şirin olmuş. Şirin bir kostüm olmuş. Dok- yok dokuz vermeyeceğim. yedi. Bunu da dokuz vermek istiyorum. Çok güzel bir Nani kostüm olmuş. Sıradaki Edgar. Ben bizi ilk kere fark ediyorum. Leri, ay, Leri gelmiş. otuz dokuz liraya düş, ay, elmasa düşmüş. Bence siz kesinlikle almalısınız. otuz dokuz liraya e, destansı, özel savaş modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama, özel rozet. Yani bayağı güzel bir şey. Çok iyi düşmüş bence. Almasanız benim elmasım yok. Bir de farklı bir şey içinde biriktiriyorum. Doktor Edgar dokuz. Silahşör, hızlı silahşör Edgar beş. Çok beğenmedim. Kara maskeli Edgar dört. Meka e, bu Mecha Edgar birim sıfır eksi sıfır sıfır Edgar. Mecha Edgar birim eksi sıfır bir. Hepsine de on vermek istiyorum. Çok güzel kostümler olmuş. Bunu biraz daha beğendiğim için iki, buna da bir. Tata Edgar. Bu da çok güzel olmuş. on. Edgar'ları bu dörtlü kazandı. Çok fazla aldı ya. onlu. İkinci, üçüncü savaşçımız Griff, sonra Grom. Unutmayalım.
Batık sandık Griff. Bu güzel bir Griff olmuş. Atışını bilmiyorum. Yani şöyle bir kaç veririm? dokuz veririm. Bu ikisine de bir verip geçiyorum. Bunu hatta bu ikisine de beş vereyim. beş. Çok az kostüm varmış. Grom. Grom'u araştırmaya başlayalım. Bakalım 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 bakalım. Şimdi ikinciye bakmaya buldum buldum. on yüzlü Grom. Gayet güzel, gayet güzel bir kostüm olmuş. onda on. İkisine de iki vermek istiyorum. Tavşan Grom. Bu da güzel bir kostüm olmuş. altı veririm valla. Bir de son iki kostüm kaldı. Bonnie. Sonra Gale. Bonnie'nin herhalde çok kostüm yok. Ben bakmadım. Aa varmış evet. İkisine de bir verip geçiyorum. Tek boynuzlu at Bonnie. on. Güzel atışları. Ay on diyorum ya. beş. onu saymayın, onu saymayın, onu saymayın. Topçu Bonnie. Buna da altı veririm. Yok. İkisine de beş. İmparator Bonnie on. Bence bu bayağı onu hak ediyor. Bence bu destansı hak etmiyor. Gizemli hak ediyor. Bonnie'leri kazanında İmparator İmparatoriçe Bonnie'ymiş. Yanlış okuyorum. Ay. Sonraki de Gale olacaktı. Burada Gale. Fındık kıran Gale. Bunu beğendim. on. Ay on diyorum. dokuz vereyim. Sürekli ona takıldı ağzım. Bu ikisine de buna iki buna bir şeklinde veriyorum. Squeak avcısı Gale. No Squeak. Squeak'ler geçemez. Bu da güzel bir kostüm olmuş. sekiz veriyorum. Evet arkadaşlar. Videoyu bitirmeden bir tane daha bonus ekleyeceğim. Bunu yaptık. Colette. Hadi Colette'de bir bonusumuzu ekleyelim. Gladiator Colette. Güzel bir Colette olmuş. Yani kostüm diyelim. sekiz. Müfettiş Colette. Bu da güzel Colette olmuş. sekiz. Buradaki hepsine on veriyorum. Çok güzel olmuş hepsi.
Bu, bu biraz daha güzel olduğu için buna dört vereyim. Buna da bir vereyim. Evet arkadaşlar, bugün yarın gene döneceğim. Ama bir tane daha video gelebilir bugün. Sizin böyle fazla, çok fazla çektim. yedinci oluyor. Evet, yedinci oluyor. Buradan gizemli, oradan efsanevi arıyor. Ha, sonra bunları da puanlayacaktım. Bunu da puanlarım. Bu önce Leri ve Lori e, bence bu kadar fazla pahalı olmamalıydı. Sizin fikrinizi bilmiyorum. yüz otuz T L. Ay beş yüz otuz. Bence e, üç yüz falan olmalıydı. Çünkü destansı karakter. Evet arkadaşlar, videomuz. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Sonraki videoya.